Yaklaşık 24 saat önce sizlerle bir tweet paylaştım ve bu tweette aslında biraz şaka mahiyetinde de olsa Ethereum için pozitif şeylerden bahsetmiştim. Aslında şu anda da tam olarak bu tweetteki şeyler yaşanıyor. Hem Ethereum olsun hem Bitcoin olsun şu anda gerçekten güçlü bir şekilde haftaya başlamış durumdalar. Burada hem Bitcoin'de hem Ethereum'da yeni fiyat seviyelerine ulaşmış durumdayız. Ethereum şu anda 3100 dolar fiyatında bulunurken aslında 3000 dolar seviyesi artık bizler için güvenilir bir destek konumuna gelmiş durumda. Buradaki 3000 dolar seviyesi aslında bizim önemli de direnç seviyesi konumunda olan 3500 dolara kadar çıkan yolda güzel bir destekleyici rol oynayacaktır diye düşünüyorum. Burada gördüğünüz üzere aslında kripto para marketi şu anda gerçekten çok iyi bir konumda. Bugün gerçekten güzel bir yükseliş yaptı genel olarak kripto para marketi. Benim favori altcoin'lerim olsun ya da genel olarak top 100'deki altcoin'ler olsun şu anda ciddi bir şekilde yükselişteler. Buradaki yeşil seviyeler tabii ki de dolara karşı kazandıkları değerler. Ben buradaki para birimini dolardan Bitcoin'e çevirirsem, yani Bitcoin'e karşı kazanıp kaybettikleri değerlere bakarsam aslında yeşillerin sayısı ciddi manada azalacaktır. Çünkü bugün Bitcoin altcoin'lerin birçoğuna nazaran daha güzel bir yükseliş yaptı. Ben burada Bitcoin fiyatını da incelemek istiyorum açıkçası bu yüzden. Bitcoin'i burada haftalık grafiğe çektiğimde görebiliyoruz ki aslında ciddi derecede büyük bir boğa bayrağı formasyonu bulunuyor. Buradaki boğa bayrağı formasyonunun potansiyel fiyat hedefini incelemek için ben dibinden tepesine çektiğim fiyat çizelgesini kırılımı yaşandığı bölgeye koyuyorum ve Bitcoin aslında kısa orta vadede %40'lık bir yükseliş görebilir. Yani kısa vadede ya da orta vadede Bitcoin'i 60 bin doların üzerinde görmemiz gerçekten mümkün gözüküyor. Sizler de benim kullandığım borsalardan Bitcoin veya Ethereum satın almak isterseniz aşağıda benim bağlantılarımla Bybit'e veya BingX'e kayıt olabilirsiniz. Ben sadece bu iki borsayı kullanıyorum. Benim bağlantılarımla bu borsalara kayıt olduğunuzda ciddi derecede depozit ödülleri, aynı zamanda ciddi derecede tekrardan işlem kesintilerine indirimler kazanıyorsunuz. Bunlar her zaman gelecek fırsatlar değil. Aynı zamanda Bybit'te şu anda 5 Bitcoin'lik bir çekiliş bulunuyor. Bu yüzden kesinlikle şansınızı denemeniz gerektiğini düşünüyorum. Bugün sizlerle ben aslında Ethereum'la da bir analiz yapmak istiyorum. Ethereum analizimi yaparken bir yapay zekayı kullanmak istiyorum açıkçası. Yapay zeka denince akla ilk ChatGPT geliyor tabii ki de. ChatGPT'nin kripto paralara özel versiyonunu ben ve ekibim Marzell GPT olarak bir Telegram yapay zekası şeklinde geliştirdik. Buradaki Telegram yapay zekasına istediğiniz kripto paralarının istediğiniz zaman dilimlerini analizlerini yaptırıp kar alma ve stop loss noktalarını öğrenebiliyoruz. Ben burada yapay zekayı kullanarak aslında Ethereum'u analiz ettirmek istiyorum. Tabii ki de istediğiniz kripto para birimi veya istediğiniz pariteyi burada analiz ettirebiliyorsunuz. Ben burada Ethereum USDT'yi analiz ettirmek için Analyze komutunu kullanıyorum. Analyze komutuyla birlikte bizlere 1 saatlik analizini yapıyor. Ancak buradaki zaman dilimini istediğiniz şekilde de değiştirebilirsiniz.
Burada bizlere 1 saatlik Ethereum analizinde aslında bir satın al sinyali verdiğini görebiliyoruz. Hatta bizlere bir kar alma ve bir stop loss noktası da veriyor. Daha detaylı bir şekilde buradaki analizi incelemek isterseniz More Details butonuna bastığınızda daha detaylı bir şekilde bu analizi inceleyebiliyorsunuz. Sizler de buradaki Telegram yapay zeka botumuza ulaşmak ve kullanmak istiyorsanız aşağıdaki açıklamadaki bulunan bağlantıyı inceleyebilirsiniz. Bu botu kullanmak aslında tamamen ücretsiz. Günlük 3 hakka kadar ücretsiz bir şekilde bu botu kullanabiliyorsunuz. 3 haktan sonra sınırsız ve ücretsiz bir şekilde kullanmaya devam etmek için de aşağıdaki Bybit Affiliate linkimizle Bybit'e kayıt olduğunuzda tekrardan buradaki botu sınırsız bir şekilde kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Şu anda Ethereum bana gerçekten çok boğasal bir görüntü verdi. Kısa vadeli grafiklerde olsun, orta uzun vadeli grafiklerde olsun gerçekten güzel sinyaller verdiğini söyleyebilirim Ethereum'un. Aşağıda hem Marzell GPT'nin hem de bonuslu bir şekilde borsalara kayıt olmak için bağlantıları açıklamada bulabilirsiniz. Ben açıkçası gün içerisinde şu sıralar portföyümü çok fazla kez kontrol etmeye başladım. Acaba ne kadar yükseldi, acaba ne kadar düştü diye. Sizler de portföyünüzü günde kaç kere kontrol ediyorsunuz yorumlarda yazmayı unutmayın. Bugünkü videomuzun sonuna kadar gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça